Kıymetli İstanbullu hemşehrilerim, her kongre yeni bir heyecan, yeni bir iddia, yepyeni bir başlangıçtır. Bizler için kongrelerse topyekün kenetlenmenin, bir olmanın, birlikte olmanın, söz verip söze sadık kalmanın, omuz omuza yepyeni bir sayfa açmanın, inancı tazelemenin, umutları yeşertmenin, rotayı hedefe sabitlemenin, saatleri bu kadim şehrin istikbaline kurmanın işaretidir. Değerli kardeşlerim, inanıyorum ki Osman Nuri Kabaktepe Başkanımızdan devralacağımız, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yapıcı ve kuşatıcı bir anlayışla icra edeceğimiz AK Parti İstanbul 8. Olağan Kongremizde atacağımız işaret fişeği, ortaya koyacağımız coşku, vereceğimiz kardeşlik fotoğrafı bir kar topu gibi büyüyecek ve mahallesiyle, hikayesiyle İstanbul'umuzun ve yurdumuzun dört bir yanında aynı heyecanla karşılık bulacaktır. Tüm İstanbulluları muhteşem atmosfere, heyecana heyecan katacak buluşmaya, bu tarihi ana şahit olmaya bekliyoruz. 7 Şubat 2025 Cuma günü Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle saat 15'te Zeytinburnu Basketbol Gelişim Merkezi'nde gerçekleştireceğimiz AK Parti İstanbul 8. Olağan Kongremizde buluşalım. Öyle bir kalabalık buluşalım ki birlikte doğan gücümüz tüm Anadolu'ya, tüm İstanbul'a ve tüm mazlum coğrafyalara umut ışığı olsun. 25 yıldır olduğu gibi. Hürmetlerimle görüşmek dileğiyle.